Anne, baba, ayaklarım çok ağrıyor.
Oğlum, yavrum korkma, biz yanındayız. Annenle ben yanındayız yavrum, korkma.
Şimdi doktor amcaların bakacak yavrum. Hiçbir şeyin kalmayacak güzel oğlum.
Doktoru hemen görmeliyim.
Acele etme, doktor yeni çıktı ameliyattan. Biraz dinlenmesi lazım adamcağızın.
Oğlum ağır yaralı, doktorun keyfini mi bekleyeceğim?
Burası devlet hastanesi hemşerim. Senin keyfinden olmaz. Beğenmiyorsan bastırırsın parayı, özel hastaneye gidersin. Dur hemşerim, doktoru rahatsız etme.
Çekil be!
Bak şekerim, çık dışarı.
Doktor bey! Doktor bey!
Bu gece de benim şansıma çok vaka var, yorgunluktan ölüyorum. Yarın kulüpte buluşuruz Beyza'cığım.
Doktor bey!
Biraz tenis falan oynarız.
Oğlum içeride ağır hasta!
Nermin'i ara, onlar da gelsinler, gece de bir gazinoya gideriz.
Doktor bey!
Ne oluyorsun be adam?
Oğlum hasta doktor! Sen burada çene çalıyorsun!
Biz de insanız efendi, bütün gece çalıştım, biraz beklesin. Alo.
Bedava çalışmıyorsun! Bizlerin ödediği vergilerle maaşını alıyorsun! Oğlum ağır yaralı doktor! Ona bir şey olursa sorumlusu sensin! Yıkarım hastaneyi başına, anladın mı?
Beni tehdit ediyorsun, polise şikayet edeceğim seni.
İstersen az kes, ama oğluma bak doktor! Hemen şimdi!
Peki çağırın, hemen gelsin. Röntgenleri alındı hocam. Omurilikte zedelenme tespit edildi. Ayaklarda çatlak ve kırıklar var.
Hemen ameliyata almak lazım.
Ama kana ihtiyacımız var.
Nereden bulabiliriz?
Kan bankasına gidin. Bir saat içinde kan getirmeniz gerekiyor.
Hemen gidiyoruz.
Bakın, tehlikeyi atlattı diyorum, inanmıyorsunuz.
Gözlerini bir açsa, bir görse anasıyla babasını.
Hepsi olacak. Ama geceden evvel kendine gelemez. Ameliyat başarılı geçti. İyileşecek yavrunuz. Hiç şüpheniz olmasın.
Oğlumdan utanıyorum şimdi, yüzüne nasıl bakacağım diye düşünüyorum.
Başınıza gelenler çok acı, haklısınız. Oğlunuz bir müddet sonra yürüyebilecek.
Yürüyebilecek de ne demek?
Yaşadığına şükredin. Ölebilirdi.
Biz bunun için mi döndük vatanımıza? 9 yıl Alman milletine hizmet ettik. Oğlumuz mutlu olsun diye bunca sıkıntıya katlandık. Sonumuz böyle mi olacaktı ha?
Bence hemen gidip polise haber verin.
Tamam.
Onları tekrar görürseniz tanır mısınız?
Tanırız. Milyon kişinin içinde olsa tanırız.
Motosikletliydiler. Bazılarının başında kask vardı. Bir tanesi de tıknazdı.
Mavi bluzun takım, mavi kasklıyı bulun.
Oğlumu o yaraladı. Sakat bıraktı. Onu sen bulmazsan ben bulacağım.
Sakin ol arkadaş. Belli ki delikanlı adamsın, mertsin. Ama senin bir suçluyu cezalandırmaya hakkın yok.
Çalınan paraları, eşyaları nasıl kazandık biliyor musun sen?
Bilsem de bir şey değişmez. Kanunları uygulamak zorundayım. Ve sen kanun değilsin arkadaş. Üzülerek söylüyorum, yasalara uymazsan seni...
Her şeye ben sebep oldum. Benim yüzümden aç bile kaldım buralarda.
Aç değilim. Allah'ın dediği olur Osman. Bir kadın kocasının yanında tok olduğu kadar aç kalmasını da bilmeli.
Buyur abi.
Al, al şu saati. Gurbette parasız kaldık, kusura bakma.
Boş ver, canın sağ olsun. Köfteler de bizden olsun.
Sağ ol abi, beni mahcup ettin. Bir gün uğrar öderim sana. Hadi eyvallah.
Ali'yi de alıp geri dönelim mi Osman?
Mümkünü yok artık Elif. Üç beş serseri için vatanımıza mı küseceğiz? Hasretten yanmadık mı yıllardır Almanya'da?
Yandık Osman'ım. Kara sevda gibi bir şey memleket hasreti de.
Paramızı geri alacağım Elif. Ben paramızı, malımızı sizleri koruyamadım Elif. Utanıyorum senin yüzüne bakmaya.
Sen bu lafı bir daha edersen kendimi öldürürüm Osman. Sen benim erkeğimsin, kocamsın. Utanılacak ne yaptın ki? Bu lafı bir daha söyleme.
Ne yaptık onlara biz sanki baba? Sen nasıl dövmedin onları? Almanya'da kimse yan bakamazdı sana. Yoksa korktun mu onlardan baba?
Sezer'im oğlum, baban çok üzülüyor. Sonra onlar kaç kişiydiler?
Babam korktu değil mi anne?
Senin baban korkmaz oğlum. Almanya'da Dadaş Osman derlerdi. Herkesin yüreği titrerdi. Kim yan bakabilirdi ki bize? Kim babana dokunabilirdi?
Ama kendi vatanımızda babam bizi koruyamadı anne.
Baban kalleşlik bilmez oğlum. Onlar kalleşçe düştüler.
Doğru, tek tek gelseler hepsini parçalar değil mi?
Hı hı, parçalar oğlum. Onun yanında bir daha böyle konuşma yavrum.
Affedersin baba.
Ne oldu Osman?
Hiçbir zaman kendimi affetmeyeceğim. Benim yüzümden aç kaldın. Yatacak bir yerimiz bile yok.
Şikayetçi değilim ben. Benim yerim senin yanın.
Markları bir hafta sonra okuturuz.
Neden hemen değil?
Almanyalı polisi ayaklandırdı. Alışverişe kalkarsak enseleniriz.
Kerizden yüklü para çıktı ha. Her şey tamam da üçünü de temizlemeliydik. Ne şahit ne şikayetçi kalırdı ortada.
Kalsa ne yazar oğlum? Bahane arama. Sen kan dökmekten hoşlanıyorsun.
Alıyorum arkadaş, içim bir hoş oluyor. Hele dumanı çekince insanlar gözüme kurbanlık koyun gibi görünüyor. <laughs>
Sen bir gün de yakarsın.
Basacaksın bıçağı, kan fışkıracak kıpkırmızı, sıcak sıcak kan.
Yeter be, midemi bulandırıyorsun.
Herif sanki insan kasabı. Bir gün başımıza iş açacak.
Sen keyfini bozma.
Bana da pay yok mu?
Olmaz olur mu? Hepimize eşit. Şimdi eğlencenize devam edin.
Ben de böyle sakat kalacağım değil mi?
Allah korusun, sen iyileşeceksin oğlum.
Buradan koşa koşa çıkacaksın yavrum.
Beni kandırıyorsunuz anne.
Sana ne zaman yalan söyledik koçum?
Almanya'dan Türkiye'ye gelirken söylediniz. Orası senin memleketin dediniz. Birçok arkadaşların olacak dediniz. Hiç sıkıntı çekmeyeceksin, herkesle iyi geçineceksin, gezeceksin, oynayacaksın dediniz. Hani ne oldu baba?
Ne olduğunu biz de anlayamadık oğlum. Başımıza gelenler Almanya'da gelseydi bu kadar kahrolmazdık.
Umutsuzlanmayalım. Bu kötü günlerimizde daha çok bağlanalım birbirimize. 9 yıl Almanya'nın eziyetini çektik. Öz vatanımızın sıkıntısına da katlanalım.
Eğer köye sakat dönersem oradaki çocuklar benimle alay ederler mi baba?
Böyle konuşma oğlum, sen iyileşeceksin. Doktor yemin etti.
Peki daha çok kalacak mıyım burada?
Onu doktora sorarız yavrum. Kendisi de geldi zaten.
Merhaba. Oğlunuz iyiye doğru gidiyor. Yalnız küçük bir ameliyat daha lazım. Bunun için de 40.000 lira gerekiyor.
Çok para bu, hastane bir şeyler yapamaz mı?
Maalesef imkansız.
Sen üzülme baba. Ben ameliyat olmak istemiyorum, çıkarın beni buradan.
Hayır oğlum. Madem ki her şey parayla, ben de bu parayı bulacağım.